Şöyle attım Burki. Ulan, ulan kamerayı yamulttum. <laughs> Pardon.
Oğlum.
Pardon, ona değdi.
Aman diyeyim Orhancığım.
<laughs>
Niye öyle duruyor?
Böyle oturacağım bu bölüm.
Ama şimdi böyle hoş.
Var mı diyeceğin?
Var.
Ne?
Oturma.
Oturacağım.
Bölüme bir soruyla başlayalım.
Hadi bakalım, ask me.
Gözde. Daha önce hiç ikinci el olarak bir eşyanı, evini, arabanı vesaire sattın mı internetten?
Kıyafet sattım dolaptan.
M P üç player satmıştım. Ama yani elden yani hani arkadaşıma satmıştım, <laughs> anladın mı?
Niye? Ha.
Sattım mı? Satamadım ya. Keşke dolap... Ya hayır. Ama dolaba eşyalarımı yüklemek istiyorum çünkü çok fazla kıyafetim var.
Gitar prosesörü vardı.
Ha.
Sonra koşturdum da koşturdum peşinden.
Niye? Ne, ne sıkıntı çıktı?
Parayı alamadım.
Parayı mı alamadın?
Ha. Hani öyle ödeme sistemleri, güvenli ödeme sistemi yok. Kim bilir kaç sene önce ben lisedeydim ya.
E, telefonumu sattım.
Nelere dikkat ettin satarken? Başına bir şey geldi mi? Ne tarz insanlar seninle iletişim kuruyor?
Ha, eyvallah.
Ölücüler falan böyle.
Şimdi şöyle tanıdık bir yere veriyorum, o hallediyor.
Hmm. Ya oğlum yani sıçtın sorunun içine ya. Böyle bir içeriğimizi zaten az çok abi anlamışsındır herhalde.
Evet, ikinci el aldığın eşyaları mı bize göstereceğim?
Hayır. Sana şimdi sahibinden sitesinde yer alan ilginç, komik ilanları göstereceğim.
<laughs> Şey bu hasarsız kayıtlı ama araba tarumar olmuş değil mi onlar ya?
Ee, gerçekten çok ilginç ilanlar seni bekliyor, onu söyleyebilirim. Hemen şöyle ilkinden başlayalım.
Ne? <laughs> Ne? Bu ne hurda niyetine mi?
Evet.
on üç bin sekiz yüz lira mı?
He, almaz mısın?
Are you fucking kidding me?
Ağır hasarlı, trafik kazası falan. Bu arabayı kim alsın? on üç bin lira.
E, mantıklı bence bu. Hurdacı olsam alırım.
Bunu.
Evet. Hurda alırım. Hurdacı olsam alırım yani. Ama hani alayım yaptırayım gibi bir kafaya girmem.
Buna ne olmuş abi? Üzerinden tren mi geçmiş? Ne olmuş yani?
Oğlum bu hakikaten evet. Üzerinde çünkü sıkıntı var.
Hani çünkü hani abi bir şey düşmüş belli ki, yanlamasını ortasından göçertmiş yani.
Anladın mı? Bir şey düşmüş galiba.
Sanki böyle şey ince de bir şey düşmüş.
Evet.
Neyse.
Motorda, şanzımanda en ufak hasar yoktur, sağlamdır yani. Buna ne diyorsun peki?
Ön tarafına vurmamış demek ki.
Abi şaka mısın? Bu arabanın motorunda, şanzımanında nasıl bir şey olmaz?
Çizik bile yok. Çizik çizik.
iki bin on beş yılının dokuzuncu ayına kadar muayenesi devam etmektedir.
<laughs> Bu muayene gibi.
Sonra vefat etti arkadaş.
Aynen aynen.
<laughs> Yani alan varsa satılıyor demek ki.
Yani bayağı
Tabi bu saatten sonra muayeneli olmasının çok bir anlamı kalmamış yani.
diyor ki
L P G
abi büyük ihtimalle L P G patlamış zaten, anladın mı? <laughs> Sıkıntısı orada yani.
Telefonun en dolu modelidir.
Yani tabii. Ne yapacak ki adam, çöpe mi atsın? Satacak. Hurdacıya satması makul.
Oo.
<laughs> O ne oğlum?
Yılın fırsatı.
<laughs>
Kadıköy'de bir artı sıfır daire sadece yüz kırk yedi bin T L. Anılcım.
Bu depo.
Kadıköy'de bir artı sıfır bir daire şu anda görüyoruz efendim.
yüz kırk yedi bin T L mi? Oğlum siz kafayı yemişsiniz lan.
<laughs> Yılın fırsatı işte.
Şöyle bir yer.
<laughs> Abi açsana, Allah'ım yarabbim nasıl bu hale gelmeyi becermiş burası ya.
Mutfağı.
Kadıköy'de. Tamam.
He.
Çok mantıklı. Stüdyo daire. Bunu yaptırıp şey yapabilirsin.
Bak bak.
E, mahzen bu. Şarap mahzeni falan yapabilirsin herhalde. Banyo bir.
Diğer, diğer odalara da şöyle bir bakalım istersen.
Abi dalga mı geçiyorsun sen ya? <laughs> Aidat sıfır. Yani bence üstüne para verilmesi gerekiyor. Hani yöneticinin al kardeşim yüz, yüz lira aidat parası.
Korku filmi gibi ya. Yerin altında bile dibinde değil mi?
Evet evet. Oğlum baksana, mutfağındaki camın baktığı yeri gör yani.
Uf uf uf.
Buraya niye cam koyarsın yani? Gibi.
Bina yaşı yirmi bir yirmi beş, aidat sıfır tabi.
Pencere koymuşlar da koymayın daha iyi yani. Oraya niye pencere?
Apartman boşluğuna bakıyor.
Aynen.
Çok tatsız.
Mesela daireye giriş yolu da bu abi.
yedi yirmi dört elektrik falan masrafı bunlar. Yani çok tatsız be abi.
Evet evet.
Bu arada hani gidişat düzgün olsa aslında sıfır ışık aldığı için stüdyo müstüdyo yapabilirler bir boya badanayla. yüz kırk yedi bin ucuz.
E, tabii.
Yani alıp düzeltebilirsin ama öyle bir imkan var mıdır?
üç yüz bine bunu yaptırabilsen içini komple. dört yüz kırk yedi. Hadi beş yüz bin. altı yüz bine satarsın Kadıköy'de yeri güzelse.
Okey.
Bence makul.
Heh, Yaren.
İçinde küfür dahi edilmedi. Asla veremeyeceğim bir söz. <laughs>
İçinde küfür <laughs> daha yedin mi?
İçinde küfür. <laughs> Çok iyi.
Ee, abi içinde bir arabanın küfür edilmemiş olması sana bir cazibe yarattı mı şu anda?
Aa, bu gider yalnız. Yani o kadar özendik diyor yani. O kadar güzel davrandık diyor.
Evet evet.
Yarattı gerçekten, arabaya da iyi bakılmış gibi görünüyor.
Ee, önemli. Ya o kadar temiz ki adam nasıl betimlesin?
Önemli.
O kadar temiz hani aklı bile karışmamış arabanın. Hani küfür dahi kulağı bile kaymamış.
<laughs> Negatif enerji yok arabada hiç.
iki yüz elli bin kilometrede.
Ama e, şöyle...
Küfürsüz de o kadar yol nasıl gitti acaba bu İstanbul <laughs> trafiğinde?
Elimden çıkartmazdım ben bu derece hani bir ilişkimin geliştiği bir arabam olsa. Gömerdim bir yere. <laughs> Başkasına vereceğimi.
<laughs>
sıfır altı plaka Tofaş, içinde küfür edilmemesi mümkün değil. Mümkün değil yani.
Evet.
Küfür önemli, negatif enerji saçıyor.
Evet.
Mesela bizim araba. Negatiflikten böyle böh olmuştur artık. Çok pis küfür ederim yani. İğrenç küfür ederim.
Annelerine küfür ediyor musun diğer şoförlerin?
Yok, genelde kendilerine ama çok çirkin ederim yani.
Ha. Ha. Gözdeciğim, en enteresan ilanlardan bir tanesi.
Korona nedeniyle sahibinden üç milyona satılık sinema filmi.
Evet.
Yapmışlar ama yayınlayamamışlar mı?
Aynen öyle.
Ha bu evet, bu hakikaten korona sebebiyle olduğu belli. Hani korona sebebiyle kafayı yercesine sıkılmaktan ötürü hani böyle bir ilan koyalım <laughs> demiş birisi belli ki.
Nasıl yani?
Ha bayağı filmi çekmişler, vizyona girmemiş, üç milyona satıyorlar çünkü üç milyon getiri getirebileceğini vaat ediyorlar ha.
Evet. Aynen.
Sinema filmi, evde D V D yani.
Açıklaması.
iki bin on dokuzun en çok izlenen beşinci korku filminin yönetmeni Yunus Şevik. Namı değer çeken adamdan cinsiz bir film.
Gıcır gıcır henüz kimse izlememiş. Muazzam bir açıklama. Vizyona çıkmaya hazır.
Niye satıyor? Yayınlayamadım. Ha, filmi çekerken Porsche'mi satmıştım. O yüzden Porsche takas düşünmüyorum.
Üzüldüğü şeye bak.
Demek ki inanmış filme.
Diyor yani.
Bu şey değil mi ya? Kutsal Damacana İtmen'deki Serkan.
<laughs> Evet evet.
Ferrari'sini satıp Nirvana'ya ulaşıyordu.
Evet.
Yani ne, ne yapsam bilemedim şu an.
Saygımı duysam.
Ben Porsche'de kayboldum.
<laughs>
Porsche'sini satmış. Ben yapmazdım. <laughs>
Yani bunlar bildiğin şakasına herhalde yani takılmışlar bence.
Ama bir şey söyleyeceğim. Mesela araba falan alırken abi bir test sürelim. Bir, bir tur sürelim.
Ha.
Mesela dersin ya. Bu kör kurşun.
Bunu abi bir izleyeyim. Evet.
Bir kere izlesen aynısını çekersin zaten.
Ha. Devam ediyoruz.
Haydi bakalım. Antika üç tekerlekli el yapımı dekoratif bisiklet. Hmm, altmış beş bin T L.
Evet abi.
Yuh!
altmış beş bin lira.
He.
Hayır, güzel de gözükmüyor hani.
altmış beş bin lira mı?
Görmedim oğlum, bak altmış beş yüz diyor.
Lan onun maliyeti altı bin beş yüz lira etmez. altmış beş bin lira.
Antika antika.
Ne antika paslanmış lan.
Ee, aa, çok kötü. Abi renk de korkutucu bir renk yani.
Evet evet.
Tatlı he, ama altmış beş bin değil.
Evet.
Hani iki yüz lira olsa alırım.
Hayır, antika gibi de gözükmüyor ki.
Antika değil ki, eski.
Ha, aynen öyle.
<laughs> Eskiyle antik.
<laughs> Gerçekten öyle bak, yukarıdan çekilmiş.
Antika. Vay yukarı kıyamam.
Yalnız abi gerçekten çekildi arka plana falan bak ya. Bir paket halinde geliyorlar galiba.
Direksiyon değil.
Direksiyon.
Gidon mu? Ne deniyordu?
Direksiyon.
Direksiyon.
Direksiyon biraz yanlış.
Şey değil mi ya? Vana değil mi abi o?
Evet.
<laughs> Çevirmek için.
Böyle paslanmış zaten yani.
Bu bak bu direksiyon bir tık çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Nasıl bir direksiyon hakikaten?
Takla atma potansiyeliniz yüksek.
Anıl bir, bir göstersene mesela bu bisikleti nasıl kullanılması gerekiyor?
Öne ağırlık verirsiniz falan. <laughs>
Dede yadigarı altmış yıllık. Benim babamın da şu an bizim Şebinkarahisar'daki evde çatı arasında kızağı var mesela.
Evet.
beş yaşında kayıyor desen altmış beş yıllık kızak.
Hı.
Ben de mi satayım onu?
Şimdi ufak bir bekleme yapıyoruz abi burada.
Tamam.
Abi neden diye sor.
Ha neden? Neden? Ben ha şeye ayak uydurdum ya bir an.
Adam hemen beklemeye başladı. Orhancığım ufak bir ara veriyoruz.
Tamam. Suluk mu tanıtacağız?
Hayır. Ne?
<laughs> Suluk tanıtacağız zannettim de.
<laughs> İzleyicilerimizden ricam bize destek olmak istiyorlarsa bir beğeni tuşunu şu anda bassınlar.
Şu dakika basın zaten yani o kadar da.
Ha dur bekle.
Bastılar.
Anladım.
Devam ediyoruz efendim.
Arkadaşlar like.
Tamam tamam istedik tamam. <laughs>
Bu da yalnız güzel görünüyor ha.
Bak bu çok temiz tutmuş.
Aynen.
O para etmez ama. <laughs> O para, o parayı etmez.
<laughs>
Ama yüz doksan beş bin çok olmuş be abi.
Çok, evet.
Hani seviyor olabilirsin, değer <laughs> verebiliyor olabilirsin ama herkes aynı değeri vermek durumunda değil.
Bunlar gerçek mi ya? Ha yirmi dört Aralık iki bin yirmi.
He? He, yeni yeni.
Ha bayağı gerçek. Bir de benzinli, bir de manuel. Bir de sedan.
Büyük ihtimalle bu da yine garajda unutmuşlar. <laughs> Böyle bir seneler sonra dede yadigarı. Afyon.
Evet ve mesela yirmi bir bin kilometrede.
Ama yirmi bir bin işte bak garajda unutulmuş.
O da.
Sonra onun lastiklerini şişirmiş, yıkamış, tekrar bir pastacılığa götürmüş.
Aynen.
Tertemiz gıcır duruyor.
Yani daha o kadar şeye gelmedi bunlar. Mesela elli senelik, altmış senelik arabaları evet onlar artık koleksiyon olarak geçiyor.
Geçiyor aynen.
Ya bu bunlar daha o kadar değil abi.
Bu daha erken yani.
Ha bundan bir yirmi sene sonra okey.
Şöyle abi açıklaması var. Eşi benzeri yoktur demiş. yirmi bir bin kilometrede.
Ne demek? yirmi bir bin kilometre mi?
Çok az evet.
Abi resmen zamanında koleksiyon yapalım diye almışlar galiba.
O zaman tabii.
Eşi benzeri yok, yirmi bir kilometre. Bak yirmi bir kilometrede olduğu ne kadar gerçek ne kadar değil onu zaten expert bilir. Oğlum ben galeri falan mı açsam lan?
Evet. Evet sen bayağı bilgilisin bu konuda, iyi.
Arabalar hakkında bayağı bilgim varmış benim.
<laughs>
Dur, koltuk poşetleri, güneşlik poşetleri, cam barkodlarına kadar üzerinde durmaktadır.
Koltuk poşetleri nasıl üzerinde? yirmi bir bin kilometre
Bizim vardı bir tane Uno, annemin ilk arabası. İkinci el almıştık ama beş bin kilometrede falan almıştık. Poşetli geldi. Sonra annem de madem poşetli geldi <laughs> dedi, biz de sökmedik. Biz de poşetli sattık.
değeri mi artıyor? Devam ediyoruz efendim. Beyefendilik dersleri bir hafta süre boyunca dört bin T L.
Ben adamı satıyorlar sandım. Hani işin kötüsü ilk aşama.
Salak. Batuhan tam senlik bir şey bak, bunu alman lazım abi, gülme.
Hadi lan. <laughs> Niye ulan ben şerefsiz miyim?
Oğlum beyefendinin zıttı şerefsiz mi oluyor ya?
Ben beyefendi değil miyim?
Sen?
<laughs>
Seni yollayalım ya Allah rızası için. Vereceğim.
Yaren.
dört bin lirayı ben vereceğim.
Yaren.
Git.
O tribe ben de girip ben de beyefendilik dersi verebilirim.
Ya sen nerenin beyefendilik dersi vereceksin ya?
Ama ama saatine kırk lira istemeye utanırım. Çünkü dersi ben veriyorum, anlatabiliyor muyum?
<laughs>
<laughs>
Şimdi bir hafta kaç derse tekabül ediyor acaba? Kimin verdiğine göre de değişebilir ama fotoğraftan kimin hani birazcık <laughs> sanki işin içinde bir sahtekarlık varmış gibi.
Evet tabii. Bunu tabii hepsini okumayacağız ama neler yapılıyor efendim? İlk dört haftada yoğunlaştırılmış ve gereksiz öğelerden arındırılmış şekilde bir diksiyon ve tonlama eğitimi veriliyormuş.
Ses tonunuzu düzenleyen, tonlamalarınız üzerine cümle cümle çalışılan bir öğretim artı uygulama modeli uygulayarak konuşmanız düzenli ve berrak bir hale getirilir. Cümlede farkındaysanız düşüklükler var. Ee, umarım düşük cümle öğretmiyorlardır.
Ağza kalem koymak gibi Öğeler yerine tonlamalar birer birer çalışılır ve evet, bu ağza kalem koymak doğru. Kurşun kalemle yapılır bu. Koyarsın öyle, tamam mı? Şu şekilde konuşursunuz ama büyük büyük, büyük büyük, ağzını açarak büyük büyük. Dilini buraya değdirmemen gerekiyor. Kalemi çıkarttıktan sonra diş izinin kalmaması gerekiyor. Bu alıştırma dudak hareketlerini daha fazla çalıştırıyor.
Ha.
Artı olarak dilini içeride, dil kaslarını daha fazla çalıştırıyor.
Yani dört hafta boyunca konuşmanı düzeltebiliyor. on altı bin lira konuşman düzelsin diye harcıyorsun. Ondan sonraki iki haftada da sonraki iki haftada dış beden kontrolü, vücudunuzu nasıl hareket ettirebilirsiniz?
Aynen.
Mesela şöyle durduğum zaman daha karakterli ve stabil bir insan mı olmuş oluyorum mesela?
Abi sen ne yaparsan yap karakter stabil ol.
Olmuyor değil mi? <laughs>
Sen son iki hafta gir. <laughs> Derslere ilk, ilk dört haftayı biz aramızda hallederiz de.
Yürümemde benim sıkıntım var ya.
Ya, hımmıl gibi.
Ben.
Ya.
Hımıl mı?
Takım elbisede eller cebe nasıl atılır? Daha elit, daha kültürlü, daha eğitimli bir haftada. Sims sanki ha. Hani o kadar basit kriterlerle bir noktada beyefendilik tanımı yapmış yani.
Değil mi?
Sigarayı imaj oluşturmak amacıyla nasıl kullan kullanabilecekleri öğretilir. Zaten ben burada bıraktım. Yani sigarayı bir imaj öğesi olarak nitelendiriyorsa zaten bitti burası benim için.
Devam ediyorum.
Saygı duyuyorum ama <laughs> dört bin lira da etmez ya.
Anılcım.
Ultra silikon yakışıklı adam mı?
Ultra silikon yakışıklı adam mas... Adam maskesi nasıl ya? Anlayamadım. Silikon mu var şu an adamın suratında?
Evet.
Nasıl ya?
<laughs> Bildiğin
Bu silikon... Aa, hakikaten lan silikon bu.
Oha, çok iyiymiş yalnız bu. Yani on iki bin beş yüz olmasa düşünülebilirmiş.
Ha, ben bayağı ciddi adam sandım.
bayağı gerçekçi.
Oo. Oo.
on iki bin beş yüz T L ama.
Bence ucuz bile.
Nasıl?
Yakışıklı değil.
<laughs> Ama gerçekçi.
<laughs> Nasıl yakışıklı? Çok gerçekçi ama bu sakal modeli bilmiyorum.
Yani.
Benim tercih ettiğim şey değil.
E, Hollywood filmlerinde oynanılan gerçek ötesi orijinal maskeler diye sunmuşlar abi.
Hmm.
Gerçekten film için aslında sunulan bir şey bu. Şimdi abi şöyle hemen onun da bir videosunu izliyoruz.
Videosu mu var? Aa, çok iyiymiş be. Aa, belli oluyor ama silikon oldu.
Ha, göğsü de var.
Ha, ağzı da hareket ettiriyor.
Burak çok gerçekçi. Burak!
Allah Allah.
Gerçekçi değil mi?
Çok iyi lan.
Bu bayağı profesyonel duruyor ha. Sadece gözler fa- ekstra derinde kaldığı için belli oluyor.
Aynen.
Bu arada.
Aynen. Ya yüzde bir gariplik var.
Enteresan. Var. Var var.
Evet hani bir, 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 bir dersin ki evet o da aynen.
Ya gözler çok içeride ya, o yüzden. Kirpik yok.
Bir enteresan.
Neyse. Evet bu da böyle bir şeydi.
Ultra yakışıklı kısmına katılmamakla beraber enteresan bir girişimcilik, evet.
İlginç bir ilan. Aynen öyle. Yemin ediyorum şunu giysen sokağa çıksan erkek zannederler seni.
Alsana bana. Bunu al.
Ben giyeyim, kanala yeni kişi geldi diye.
<laughs> Bir yıl sonra açıklıyorum, yerden çıkarıyor böyle kafasını.
Niye? Evet, bence çok iyi.
Çok komik olur biliyor musun?
Çok iyi fikir ya.
Ee, daha da ilginç bir ilana geliyoruz Gözdeciğim şimdi.
Hadi.
Satılık ne var biliyor musun?
Hmm.
Bir kilise.
Bunun tapusu bir insanda mıymış?
Evet. Mardin merkezi satılık bin yedi yüz yıllık tescilli kilise binası abi.
Aa güzel. Tarihi bir yer abi burası.
Aynen öyle abi yani.
Ama tarihi tarihi bir dakika, tarihi yerler sahibinden satılabiliyor mu?
Bunlar satılabiliyor mu böyle?
Bu var ya çok daha pahalıya gider. De şey garip değil mi bunun birisinin mülkünün olması?
Evet.
Bunun şeyini nasıl aldılar? Ne deniyor onu?
Bilmiyorum.
Tapu, satış izni.
Evet, kişi üzerindeymiş.
Tarihi eser çünkü yani bu bir tarihi eser.
Aynen.
Daha da yeni ha. Yeni koymuşlar.
Şöyle bir odası da var. Burayı da kullanabilir.
Çalışma odası <laughs> olarak kullanabilirdi.
Şöyle farklı fotoğraflarımız da mevcut.
<gasps> Burak, yok mu bu kadar paramız?
<laughs> Abi, bir bakalım.
Ben buraya kafe yaparım kız.
Of burası var ya alınır ha. Ya ben şato falan yok muymuş hiç e, sahibinden de?
Burada galiba dayı marangozluk yapıyor şu an.
Herhalde.
Dedi ki ben bu mesleği bırakacağım. Burayı yedi milyona satacağım. Üst tarafta o ışık var ya, o ışığın üstünde demir bir kapak var ya.
Ha.
Orası giriş kapısı <laughs> Çünkü merdiven var yanında.
<laughs>
Galiba oradan giriyor buraya.
Abi olabilir. Abi şöyle açıklaması da mevcut.
Süryani Kilisesi'ymiş. İçerisinde üç adet din adamı mezarı mevcuttur.
<laughs> Oğlum yemin ediyorum korku filmi şeyi.
Allah Allah. Yatır yatır şey şey mi satıyorlar bize?
Aynen yatır gibi yani.
Deyrul Zaferan Kilisesi'ni diğerinin de karaya bağlı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Oh, Burak kesin almalıyız. <laughs> Ben çok beğendim. Oğlum bundan sonra altın mı altın vardır.
Yarencim içerisinde üç adet din adamı mezarı var diyor ya.
Tamam nedir?
Nasıl beğenmiş olabilirsin? Yatır gibi düşün.
Çıkarız.
Özel bir mülktür. Herhangi bir kuruma ait değildir.
Demiş.
Ben bunu çok garipsedim.
Ha.
Allah Allah hiç kilise kimin hiç mesela camiler ya da ibadethanelerin hangi bir tanesi şahsa ait oluyormuş?
Şahsa ait değil. Evet.
Çok ilginç yani.
Gerçekten ilginç bir durum. Devam ediyoruz efendim. O bir fenomen. Ters dönmüş eti puf.
<laughs> Çok iyi.
Bir üretim hatası olsa gerek.
Her açıdan fotoğrafını çekmiş. Abi yazık.
Ha böyle mi satılmış?
Tabii.
Oha!
Ya üretim hatası yani.
Ben ben bunu beş yüz bin liraya da koyardım. Dalgasını abi.
Ha.
Fenomen olmak için.
Ya çok ilginç insanlar. Ama bu goy goy. Ama şey beş yüz lira birisi teklif etse net satar. Hani yani tutmaz, direkt satar mesela bunu koyan.
Ama gerçekten mesela bunu alan var mıdır? Ya da almaya yeltenen.
Alın. Bilmiyorum. Bu arada ne zamanın ilanı? Bu eski iki bin on iki.
iki bin on iki.
sekiz sene.
sekiz sene önceki beş yüz lira da az para değil yani.
Evet.
Vay anasını ya.
Hakikaten öyle yani. Son olarak Yaren.
Ay Burak!
Ne oldu? Bunu da alayım sana hadi.
İstiyorum ya. Bir tane adam olsa ne olur ki?
Çok mantıklı.
<laughs>
Biliyorsun ki benim hayalim ada.
Ada. Evet.
Ben Ayvalık'ta ilk defa böyle bir ada gördüm.
Ben sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Bu bence Ayvalık falan değil.
Bakayım. yüz otuz beş milyon T L diyor.
Vermem.
Batuhan nasıl vermezsin?
Abi yüz otuz beş milyon T L'ye Ayvalık'tan niye ada alayım ben? Ayvalık'ı alırım.
<laughs>
Yalnız çok iyi değil mi ya? Metrekare fiyatı beş yüz dokuz lira diyor aslında, alınır.
Büyük bir... Ha evet lan.
Yani şöyle on metrekare alınır. <laughs>
Nasıl?
Ya Burak, bir adamız olsun. Adada çekim yapsak mesela. Of, yeni Survivor.
Ama yani ben her seferinde sizi nasıl getirip götüreceğim özel jetimle?
Oğlum adada yaşayacağız.
Siz de.
He, hep beraber.
E ben ne yapacağım oğlum?
B B G evi çekeriz.
Bu ada bayağı iyiymiş. Bak gördüklerimiz içerisinde en çok tav olduğum şey bu.
Evet.
Yarın öbür gün o paraya sahip olursam o adayı alırım.
iki yüz altmış sekiz bin metrekare.
Satılan.
Ben var ya, param olsa alırım. Çok mantıklı.
Peki Orhancığım, bölümümüzün sonuna geldik abi. Gerçekten çok enteresan ilanlara baktık. Böyle böyle efendim ilanlar.
Ben bunu çok beğendim. Alamayız hiçbir zaman tabii.
Kaç yıl çalışmam lazım?
üç yüz elli altı, üç yüz elli yedi.
Askeri maaş alsam. <laughs>
<laughs> Bıyıkların öncelikle hayırlı uğurlu olsun demek istiyorum.
Sağ ol abi. Hani şimdi ben çok uzadı sakallarım. Sonra kesiyorken de yani acaba şöyle ne olacak, böyle olacak, nasıl oluyor diye bir hazır olmuşken bıyık bir yoklamakta fayda oluyor.
Bir merak oluyor.
Bir baktım ki rahmetli babamın gençliğine benzemişim. Tam benim yaşlarımda. Hani
Bıyıklı var mı fotoğrafları?
şu an olsa gösteririm ama var bir sürü.
Ha.
O da böyle tam şey olmuş yani. Tam onu o zamanları çağrıştırdı bana. Hani gözümün önünde de böyle öyle canlanınca.
Hı hı.
Ulan dedim kalsın böyle. Zaten evdeyiz. Gerçi evdeyiz diyoruz da bir nokta sekiz milyonluk <laughs> kanalda şimdi.
<laughs> Yüz binlerin izlediği, aynen aynen.
Vallahi ben de hoşuma gitti ya. Şöyle bir sıcak bir hava kattığını hissettim yani.